Tam dört yıldır katalog işi zannedip elimin tersiyle ittiğim o iş sayesinde şu an hayalini kurduğum hayatın ortasından sesleniyorum size. Üstelik benimle birlikte bu işi yapan binlerce kişiye de evlerine ek gelir sağlamaları konusunda destek oluyorum. Bu iş öyle kapı kapı gezip ürün satabileceğiniz bir iş değil. Bu iş tam olarak evinizin ihtiyacını çevrenizdeki çeşitli marketlerden almak yerine kendi şirketimizin yüzde yüz yerli olan ürünlerini satın almakla başlıyor. Ve kendi ihtiyaçlarımız doğrultusunda ilerlediğimiz için de satış yapma zorunluluğumuz yok. dört yıl sonra yaşayacağım hayatı görebilseydim bu işi ilk duyduğumda hemen kabul ederdim. Burayı çok seviyorum. Burası bana huzur veriyor çünkü burası benim evim. Eşimle hayalini kurduğumuz bu hayatı yaşamamız mümkündü. Fakat senelerce çalışmak ya da emekliliğimizi beklemek zorunda kalacaktık. İşte bu yüzden gerçekleşmesi zaman alacak diye hayallerinizden vazgeçmeyin. Bir araya gelmek bir başlangıçtır. Beraberliği sürdürmek bir ilerlemedir. Beraber çalışmak, çalışmak ise bir başarıdır. Eğer bizimle beraber çalışmak istiyorsan benimle iletişime geç. Aslında her şey atmaya korktuğun o küçücük adımınla başlayacak. Kendine inan, bu hayatı en iyi şekilde yaşamayı sen de hak ediyorsun.